Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere tral, lambuka, yazılı orkinos, palamut, torik bu tarz balıkların avında kullanılan bir sırtı takımı yapacağız silikonlardan. Şöyle silikonlarımızı gösterelim. Şöyle şu da ikinci silikonumuz. Ben bu renkleri tercih ettim. Tabi herkes kendi avlandığı bölgeye göre renk tercihlerini değiştirebiliyor. Ben bugün e, renk tercihlerimi bunlardan yana kullandım. Şimdi e, şöyle altmışlık misinamız var. Bir adet fır döndü. Özellikle büyük seçtim fır döndüğü. İğnelerimiz ise şöyle bir sıfır uzun galvaniz, uzun saplı galvaniz iğne. Çok güzel, kuvvetli bir iğnedir arkadaşlar. Tercih etmenizde fayda var. Tabi bulabilirseniz, biraz zor bulunuyor bu iğne. Şöyle ölçümüz bir. Şöyle de iki kulaç ölçü alıyoruz arkadaşlar. Ana gövde için bu. Ana gövdenin en ucuna bir köstek bağlayacağız. Şöyle göstereyim ben. Şimdi nasıl bağlanıyor bakalım. Şöyle bir halka yapıyoruz. Misinamızın ucunu. Misinamızın ucunu halka yaptıktan sonra şöyle bir, iki, üç, dört, beş, şöyle altı kere ben tercih ediyorum. beş de olabilir. beş veya altı kere bağladıktan sonra iğnemizi iyice oturtturuyoruz. Sabitliyoruz buraya. Düğümün ucundan artan kuyruğu kestikten sonra hemen birinci silikonumuzu şöyle ters bir şekilde arkadaşlar, kuyruk tarafından diğer uçta kalan misina, boşta kalan misinanın ucunu bundan geçiriyoruz arkadaşlar. Geçirdik. Şöyle yavaş yavaş çekiyoruz. Şöyle. Evet, şimdi şöyle. Evet, iğneyi de deliğe geçirdikten sonra yavaşça balığa zarar vermeden, silikona zarar vermeden içine doğru yerleştirdik. Olayımız bu. Birinci köstek de bu. Şimdi ikinci kösteğin ölçüsünü alıyorum hemen. İkinci kösteğin ölçüsü ise bir metre olacak arkadaşlar. Şöyle parmak ucunuzdan omuzunuzun şu boşluğuna kadar olan kısımda birinci ölçü, e, şey bir metremiz bu. bir metrelik ölçümüz bu.
Bunu da şöyle yine bir halka yapıyoruz. İğnemizi sabitliyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çektik. Şey altı doladık. Bir çekiyoruz şimdi. Şöyle iğneyi sabitledik yine arkadaşlar. Evet. Şimdi buna da diğer silikonumuzu yerleştireceğiz. Şöyle diğer silikonumuzu da yavaşça içinden geçiriyoruz iğnemizi. Evet. İkinci kösteğimiz de hazır vaziyette arkadaşlar. Bu da bir metre oldu ölçüsü. Onu da şimdi şöyle balıklar birbirine denk gelmeyecek şekilde. Şimdi aralarında boşluk bırakacağız. Şu beyaz balık uzun olandı. Şimdi ondan şöyle aşağıya bir pay bırakıyoruz arkadaşlar. Ne kadar bir pay bırakıyoruz? Ortalama elli santim kadar bir pay bırakıyoruz. İkinci gezen köstektekini şu şekilde tutuyoruz. Bakın arkadaşlar. Yönler buraya bakacak. İkisinin de yönü aşağı doğru bakacak balıkların. Şöyle bir ile ikinin ikisi de aşağı doğru bakacak. Şimdi düğüm atacağız. Düğümler nasıl atılıyor? Bakın. Şimdi ikisini bir tuttuk arkadaşlar. Şöyle bir halka yapıyoruz. Şöyle bir halka yaptık. <clears throat> Şöyle ikisini birden kösteklerin. Şöyle onu da geçirelim. Bir. Şöyle iki. Biri uzun biri kısa olduğu için geçirirken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dolanma da olabilir. Ondan dolayı da hem özellikle kalın misina tercih ettik. Hem de sırtı da iri balıklarla mücadelede mukavemeti daha yüksek olduğu için sıfır altmışlık misinayı tercih ettik arkadaşlar. Kösteklerimizi geçirdik halkamızdan. Şimdi düğümümüzü kapatacağız. Düğümümüzü kapatmadan önce ıslatıyoruz arkadaşlar.
Islatmazsak misina birbirini kesebilir arkadaşlar. Düğüm sırasında. Bakın şöyle gösteriyoruz. Evet. Düğüm oturmuş vaziyette. Şuradan artan fazlalığı kesiyoruz. Arkadaşlar şimdi bu balık şöyle durması lazım köstekte. Neden böyle durması lazım? Normalde biz yemli avlarda iğneleri yukarı doğru böyle tersine tutup bağlarız ki aşağı dolanmasın diye. Bunda ise tam tersine aşağı doğru bağlayacağız. Çünkü mukavemette balık bastığı zaman ee, şu bağlama yerinden, düğümden direkt patlatıyor arkadaşlar. Onun için aşağı doğru düğümlerimiz bakacak. Ee, bu çok önemli. Buna çok dikkat etmenizde fayda var. Şimdi en son olarak da kösteğimizi bağlıyoruz. Şey pardon, klipsimizi bağlıyoruz. Klipse palomar düğümü atacağım. Benim her zamanki favori düğümüm. Şöyle baştan göstereyim. Şöyle misnayı iki kat yaptık arkadaşlar. Klipsimizin arkasından geçirdik. Şöyle. Ben bir tur sarıyorum. Yine o size kalmış. iki, üç de atabilirsiniz. Şu geçirdikten sonra şuradan aldığımız boş, boşta kalan uçtan klipsi geçiriyoruz. Şöyle gösterelim. Ve düğümümüzü ıslatarak tamamlıyoruz. Evet. Evet, şöyle şunu da keselim. Evet arkadaşlar, takımlar hazır. Bakalım bunu bu hafta sonu deneyebileceğiz mi teknede? Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese rast gelsin. Teşekkürler.